Selamun Aleyküm Rahmetullah ve berekete mağfiretü aleyna ve aleyküm Allah ecmaîn. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti sizlerin bizlerin Allah'ın salih kullarınız olun inşallah. Bugünkü konumuz değerli arkadaşlar, uzun bir aradan sonra küsmek konusu, sıla-ı rahmin kesilmesi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Müslümanın kardeşiyle küsmesi onun kanını dökmesi gibidir buyurmuştur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, ey Ebu Zer, kardeşine küsmekten sakın. Zira küskünden amel kabul edilmez. İmam Sadık aleyhisselam, iki Müslüman birbiriyle küstükleri müddetçe iblis sevinir. Birbiriyle barışıp görüştükleri zaman ise dizlerinin bağları çözülür ve şöyle feryat eder: Eyvahlar olsun bana, helak oldum. İmam Sadık aleyhisselam, birbirinden küserek ayrılan iki kişiden birisi Allah ve Resulünden beri olmak ve lanet ile ayrılır. Bazen de her ikisi buna layık olur. Muhatap, ben şöyle arz ettim. Allah beni sana feda etsin. Zalim neyse de ama mazlum neden? İmam aleyhisselam şöyle buyurdu. Çünkü o da kardeşini barışmaya davet etmiyor. Sözünü görmezlikten gelmiyor. Ben babamın şöyle buyurduğunu işittim. İki kişi birbiriyle çekiştiğinde biri diğerine üstün gelince hakkına zulmedilen kimse diğerinin yanına gitmeli ve ona şöyle demelidir: Ey kardeş, zalim ve suçlu benim. Böylece onlar arasındaki küskünlük sona erer. Zira Allah Tebarek ve Teala adil, adil bir hakimdir. Mazlumun hakkını mutlaka alır. 3 günden fazla küs durmaktan sakınmak. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 3 günden fazla küs durmak doğru değildir buyurmuştur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem müminin 3 günden fazla kardeşle küs durması caiz değildir buyurmuştur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hiçbir mümin için 3 günden fazla küs durması caiz değildir. 3 günden sonra onu görmeye gitmeli, ona selam vermelidir. Eğer selamına cevap verirse her ikisi de sevaba ortaktır. Eğer selama cevap vermezse o günahkardır. Selam eden kimse ise küskünlük haletinden dışarı çıkmıştır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem birbirinize sırt çevirmeyiniz ve birbirinizden kopmayınız buyurmuştur. Ey Allah'ın kulları! Birbirinizle kardeş olunuz. İki müminin birbirine küsmesi 3 gündür. Eğer birbiriyle 3 günden sonra konuşmazlarsa aziz ve celil olan Allah da birbiriyle konuşuncaya kadar o ikisinden yüz çevirir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem birbirine küsen, 3 gün küsülü duran ve barışmayan iki Müslüman İslam'dan dışarı çıkmıştır.
Onlar arasında hiçbir dini bağ kalmaz. Onlardan her kim kardeşiyle daha önce konuşursa hesapların görüldüğü gün daha önce cennete girer. İmam Bakır aleyhisselam birbiriyle iki gün küs duran iki müminden üçüncü gün ben beri olurum. Kendisine şöyle arz edildi. Ey İbni Resulullah! Zalim ve suçlu olan kimse için doğru da mazlum için neden? İmam şöyle buyurdu. Neden o mazlum da suçlu kimsenin yanına gidip barışmak için ben suçluyum demiyor? Kaynaklar: Kenzül Ummal, El-Bihar, El-Kafi, Age, El-Kafi, Kenzül Ummal, Et-Tergib ve Terhib, Age, El-Kafi, El-Bihar.